Tepe noktasının R'ye K diye bileşenlerini kodladığımızda R eşittir eksi B bölü 2A'dan eksi B'si 4, 2 çarpı 1. Bu da eksi 2 oluyor. K'yı bulmak için FR yapıyorum arkadaşlar. Yani eksi 2'nin karesi artı 4 çarpı eksi 2 artı 5. Bu da 4 eksi 8 artı 5'ten 1 geliyor. Demek ki tepe noktamız bizim eksi 2'ye 1'miş. Şimdi grafiği çiziyorum. X ekseni, Y ekseni, orijin. Y eksenini 5'te kesiyordu. Kolları da yukarıya doğruydu. 1, 2, 3, 4. Şurası 5 olsun. Burada kesecek. X eksenini kesmeyecek. Tepe noktası eksi 2'ye 1'di. 1, 2, eksi 2'ye 1. Şöyle çizelim şimdi. Şöyle gelecek. Buradan geçecek. İşte bu grafik arkadaşlar. Fx'in grafiğidir. <coughs> Eksenleri kestiği noktaları bulacağız arkadaşlar. X yerine 0 verdiğimizde zaten y'nin 16 olduğunu görüyorum artık. Y yerine 0 verdiğimde, bakın bu defa bir uyanıklık yapıyorum. X eksi 4'ün parantez karesini 0'a eşitliyorum. Bu da x eksi 4'ün 0 olması demektir. X'i 4'te keser. Tek noktada kesiyor demek ki. Biliyorsunuz x eksenini iki noktada da kesebilir, bir noktada da kesebilir, hiç kesmeyebilir. Üçüncü adım tepe noktası RK'yı bulacağım. Tepe noktası R'yi bulmak için eksi B bölü 2A yapıyorum. Eksi eksi 8 bölü 2 çarpı 1'den eksi eksiden artı oldu arkadaşlar. 8 bölü 2'den 4. K'yı bulmak için yine uyanıklık yapıyorum arkadaşlar. F4'ü bulmak için şu kapalıyı kullanıyorum. Yani 4 eksi 4'ün karesi. Bu da 0'ın karesinden 0 geliyor. Demek ki tepe noktamda 4'e 0'mış. Şimdi hemen parabolü çiziyorum artık. Gerisi kolay. Noktaları birleştirmece. Şöyle x, y diyelim.
Neydi noktalarım? Y'yi 16'da kesiyor. Wow. Şurası 16 olsun. X'i 4'te kesiyor. Şurası da 4 olsun. Tepe noktası da 4, 0. O da burası olsun. Şimdi ne çiziyorum? Buradan geçecek. Şöyle. Şurada bir simetri ekseni oluşturacak. Böyle gidecek. Bu da fx'in parabolün grafiği olmuş oluyor. Anlaşıldı mı arkadaşlar? Var mı sorunuz bununla ilgili? Evet arkadaşlar. Şehit Onbaşı Hakan Yutkun'un Anadolu Lisesi 11E sınıfı. Sizi İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Mümkünse ayağa kalkalım. Gençler orada mısınız?
Buradayım hocam.
X eşittir R'nin simetri ekseni olduğunu göreceğiz. Şimdi kollar yukarıya doğru olduğuna göre maksimum değeri bulamayız değil mi arkadaşlar? Yani sonsuza kadar gider. Ama minimum değerimiz nedir bakın? Tepe noktası. Bundan daha aşağıya bunun dibi vuramaz. Dolayısıyla minimum değerimiz tepe noktası olur. Eğer bizim parabolümüzün kolları aşağı doğru olursa, onu da çizelim hemen. Şöyle kolları aşağı doğru bir parabol çizelim. Bu parabolün de tepe noktası yine şurası olsun. Bakın yine Şöyle. Burası simetri ekseni olur. Yani bunun üzerine ben tabii çok düzgün çizemiyorum ama üst üste katladığımızda x eşittir r simetri ekseni olur. Bu kez arkadaşlar K noktası bizim bu parabol bundan daha yükseğe çıkamayacağı için K maksimum değerimiz olur. Anlatabildim mi? Yani maksimum değer, minimum değer sorulduğunda bize tepe noktasının K'sini bulmamız yeterli. Şimdi hemen çözüme geçiyorum. Şöyle çözüm diyeyim şuraya. Hatırlatma yaptım. Şu vardı aslında defterlerinizde, hatırlatma olarak tekrar yazmış olduk. Yazarsanız iyi olur. Unutmayın çünkü. Önemli bir bilgi o. Evet arkadaşlar, verilen fonksiyon x kare eksi 2x artı 4 fonksiyonu. Minimum değerini bulacağım. Zaten bunun bakın şuradaki 1 pozitif olduğu için kolları yukarı doğru. Minimum değeri tepe noktasını RK dersem hangisidir? K değeridir. Biz R'yi bulmadan K'yı bulmayı öğrenmiştik. 4AC eksi B kare bölü 4A ile de bulabiliriz. İsterseniz R'yi bulup yerine yazarsınız. İsterseniz hiç de R'yi bulmadan direkt K değerini bulabilirsiniz. 4AC eksi B kare bölü 4A. Burası da 16 artı 4 oldu yukarısı bölü 4. Cevabımız 16 artı 4 20. 20 bölü 4'ten 5 bulunur. Demek ki minimum değeri 5'miş. Ama bize minimum noktasını sormuş olsaydı o zaman hem R'yi hem de K'yı bulacaktık. Nokta denince analitik olarak anlayacağız çünkü. Değer dediği için sadece K'yı bulmamız yeterli oldu. Evet, tekrar bakıyoruz. Eksi eksiden artı oldu. 2m 2m bölü 3m eksi 1 eşittir 2 bölü 1 deyip içler dışlar yapıyordum. 2m eşittir 6m eksi 2. Bilinenler bir tarafa, bilinmeyenler bir tarafa yapalım. Eksi 4m eşittir eksi 2. Her iki tarafı eksi 4'e böldüğümde m eşittir 1 bölü 2 geldi arkadaşlar. M gördüğümüz yere 1 bölü 2 yazarak fx'i tekrar oluşturalım. Fx eşittir 3 çarpı 1 bölü 2 eksi 1 x kare eksi 4 çarpı 1 bölü 2 x artı 2. Buradan da düzenlersek 3 bölü 2 eksi 1'den 1 bölü 2 olur. 1 bölü 2 x kare eksi 2x artı 2 bu fx.
Minimum değerini bulmak için FR'ye bakalım. FR, R'si 2 idi. 1 bölü 2 çarpı 2'nin karesi eksi 2 çarpı 2 artı 2. Bu da 4. 4 bölü 2'den 2 gelir. Eksi 4 artı 2 0. Demek ki arkadaşlar minimum değerimiz 0'mış. Ne demiş bize bakın. Fx fonksiyonunun tepe noktası x ekseni üzerinde. Yani bizim tepe noktamız x ekseni üzerindeyse y'si 0, x'i r. Ama y'si 0 olacak. Buna göre m'nin alabileceği değerleri bulunuz demiş arkadaşlar. R'ye 0 dersek biz burada hemen k'yı bulalım arkadaşlar. Tepe noktası bir de x ekseni üzerindeyse bunun şöyle bir tipi vardır bu grafiğin. Gençler bayağı şöyle yapayım.